Davet başlıyor. Peygamberimiz en yakınından başlayarak insanlara İslam'ın güzel çağrısını ulaştırma emri üzerine bütün akrabalarını evinde yemeğe davet etti. Yemek sonrasında onlara İslam'ı anlattı. Allah'ın var ve bir olduğunu, kendisinin onun peygamberi oluşunu, bu yüce görevini kusursuz bir şekilde yerine getirmek istediğini söyledi. En sert tepki peygamberimizin amcalarından biri olan Ebu Leheb tarafından geldi. Ebu Leheb, akrabasını böyle kötü bir şeye davet eden başka kimse görmedim diyerek evi terk etti. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vazgeçecek değildi. Ertesi gün yine bir davet verdi ve doğru bildiklerini tekrar insanlara anlattı. Sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çağrısını Mekke halkına duyurdu. Meydanın orta yerinde yüksekçe bir kayanın üzerine durdu ve "Ey Kureyşliler" diye seslendi. Şu dağın arkasında düşman var ve şimdi size saldıracak dersem bana inanır mısınız? Herkes hep bir ağızdan "Evet, biz senin yalan söylediğini hiç duymadık" dedi. Bunun üzerine Peygamberimiz, Allah'a yemin ederim ki bir gün öleceksiniz ve yine bir gün dirilip bütün yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz. İyiler için cennet, kötüler için de cehennem vardır. Ben sizi kıyamet gününün zorluklarına karşı uyarmakla görevlendirildim. Allah'ın birliğine ve benim peygamber olduğuma inananlar bugünün zorluklarından kurtulacak, inanmayanlar ise büyük bir sıkıntı çekecektir. Bu çağrıda bana yardım etmeye hazır mısınız diye sordu.
Benim adım Ömer. İslam'ın yayılmaya başladığı o ilk günlerde Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın peygamberliğini ilan ettiğini duyan Ömer kararını vermişti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi öldürecekti. Onun bu niyetini duyanlar, "Sen onu bırak da enişten ve kız kardeşine bak" dedi. Onlar da Müslüman oldular deyince iyice hiddetlendi. Hışımla kardeşinin evine yöneldi. Kapının önünde bir ses duydu. Kardeşi ve eşi Kur'an-ı Kerim okuyordu. İlk önce onların canını alacaktı ama kız kardeşi de en az Ömer kadar cesurdu. Ne dayaktan ne de ölümden korktu. Abisi kılıcını çekmiş, karşısına dururken söylediği söz, "Ömer, Allah'tan kork. Sen de duy ki biz Müslüman olduk. Ne yaparsan yap, bizi dinimizden vazgeçiremezsin. Biz asla dinimizden dönmeyeceğiz" dedi. Bu kararlılık şaşırtmıştı Ömer'i. Elleri titredi, durup biraz bekledi. Öfkesi azalınca kardeşi ve eşinin ne okuduklarını görmek istedi. Kur'an ayetleri onun çelik gibi kalbini delip geçmişti sanki. Bambaşka bir duygu içindeydi. Dışarı çıktı, Erkam'ın evine yöneldi. Erkam ilk iman eden sahabilerden biriydi. Hani şu zalime karşı mazlumla birlikte hareket edeceğiz diye and içen Erdemliler topluluğu vardı ya. İşte Erkam da o topluluktaki kişilerdendi. Gözlerden uzak bir evi vardı. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve ona iman edenler dikkat çekmeden bir araya gelmek için orayı seçmişti. Ömer'i herkes tetikte beklerken Ömer diz çöktü, dudaklarından şu sözler döküldü. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Yani Allah'tan başka ilah yoktur. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun elçisidir anlamına gelen kelime-i tevhidi söyledi. Onun gibi güçlü, kuvvetli, adaletli ve cesaretli birinin İslam'ı kabul etmesi inananların gücüne güç katmıştı.
O Müslüman olduktan sonra bir daha kimse saklamadı inancını. Herkes cesurca ben Müslümanım diyebildi. Hatta birlikte Kabe'ye gidip namaz bile kıldılar. Hazreti Ömer Müslümanlar için işte bu yüzden çok önemliydi. Müslümanların giderek çoğalması, putlara tapan ve her türlü kötü alışkanlığı dilediği gibi yaşayanları kaygılandırıyordu. İslam'ın getireceği yeni düzen müşriklerin işine gelmiyordu. Onlar adalet, eşitlik ve kardeşliği istemiyordu. Bilal-i Habeşi denilen köleye hür Müslümanların kardeşim demesini yadırgıyorlardı. Dininden dönmediği için sahibinin işkence ettiği bu değersiz köleyi Hazreti Ebu Bekir'in kurtarışı da ayrı bir sorundu. Ya şimdiye kadar ezdikleri, kendi menfaatleri için kullandıkları, haklarını gasp ettikleri köleler Müslüman olup eşitlik iddiasında bulunursa, müşrikler ne yaparlardı? Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiği dinle mücadele etmek zorundaydılar. Müslümanlar inançlarından vazgeçene kadar ellerinden ne gelirse yapacaktılar. İlk Müslüman şehitler. Müşriklerin en büyük düşmanı Allah'ın peygamberi idi. Gördükleri yerde kimi ona tükürüyor, kimi başına toprak atıyor, kimi de kötü sözler söylüyordu maalesef. Zeynep gözlerinden yaşlar akarak elinde bir tas su ile koşuyordu babasının yanına. Babası elini yüzünü yıkadıktan sonra şöyle diyordu. Kızım ağlama. Kuşkusuz Allah babanı koruyacaktır. Yasir ve eşi Sümeyye de Müslüman olmuştu. Fakir ve güçsüzdüler. Bu yüzden onlara daha kolay işkence edebilirdi müşrikler. Ebu Cehil insanlık dışı işkencelerle bu karı kocayı dinlerinden caydırmaya çalıştı. Ama onlar dönmedi sözlerinden. Çileden çıkan Ebu Cehil diğer fakir ve güçsüzleri korkutmak için İslam'a yöneltmekten caydırmak için mızrağını kaldırdı. Onların canlarını alarak diğerlerinin gözünü korkutmaktı muradı. Ama Allah öldürülenlere şehit adını vermişti. Üstelik bir de onlara ölü demeyin diye uyarmıştı. Şehit olmak Allah için canını verirken Allah'tan ölümsüz cenneti yurt edinen ebedi bir can satın almaktı. Müşrikler Müslümanlara türlü türlü işkenceler yaparken Peygamberimizin amcası Ebu Talib'e gidip onu davasından vazgeçirmesi gerektiğini söylemişlerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise güneşi sağ elime, ayı sol elime verseler bile ölünceye kadar mücadelemden vazgeçmeyeceğim demişti. Ebu Talip yeğeninin getirdiği dine iman etmemişti ama yeğenini de çok severdi. Ona küçücükken bir söz vermişti. Her zaman yanında olacaktı. İşte o sözü hep tuttu. Üzülme dedi yeğenine. Ben sağ oldukça onlar sana bir şey yapamaz. Boykot. Peygamberimiz aleyhisselam İslam davasından vazgeçmeyince müşrikler kendi aralarında bir anlaşma imzalayıp Kabe'nin duvarına astılar. Bu anlaşmada Müslümanlarla tüm ilişkilerini kestiklerini yazıyordu. Peygamberimizin akrabaları ve Müslümanlar ile alışveriş yapmayı, evlenmeyi ve konuşmayı yasaklamışlardı. Açlık ve yoksulluk dayanılmaz bir hal almıştı. Bu durum tam 3 yıl sürdü. Bu 3 yılın sonunda Peygamberimiz Aleyhisselam'ın akrabalarının da içinde bulunduğu insaf sahibi birkaç Mekkeli Kabe'nin duvarındaki anlaşmayı yırtarak boykotu sona erdirdi. Hüzün yılı. Müslümanlar tam rahat edecek ve nefes alacaklardı ki boykotun bitiminden birkaç ay sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Ebu Talip ile can yoldaşı ve eşi Hazreti Hatice arka arkaya vefat etti. En zor zamanlarında ona destek olan bu iki insanın gidişi onu çok üzdü. O yıl Peygamberimiz Aleyhisselam için hüzün senesiydi. Evet sevgili çocuklar, bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Bölümümüz sona erdi. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Esselamun Aleyküm.